Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü açılımım yalnız ve ilişkisi olmayan arkadaşlarım için olacak. Yani bir bakalım hayatınıza kim girecek, nasıl bir insan, ne tür özellikleri var, bunları inceleyeceğim. Deste seçmeli olacak. Şimdi ben kartları karmaya başlıyorum. Sizler de bu süreçte benimle beraber odaklanın. Evet, yalnız ve ilişkisi olmayanlar için hayatınıza kim girecek, nasıl bir insan, ne tür özelliklere sahip? Yalnızlar için, ilişkisi olmayan, yalnız olan arkadaşlarım için ne tür enerjiler varmış? Şimdi ben birinci deste için kartlarımdan seçiyorum. Kendi fırladı, alalım. Şimdi ikinci destemiz için alalım. Şöyle bir düzenleyelim. Diğer destemizden de alalım. Ne tür mesajlar var sizler için, ne tür enerjiler var? Yalnız olan, ilişkisi olmayanlar için. Hayatınıza kim girecek, nasıl bir insan? Hayatınıza girecek olan kişi kim? İki kart fırladı, iki tane alıyorum. Evet, son olarak da enerji kartımızdan da alalım. Şu kartları şuraya kaldırdıktan sonra bir bakalım enerji kartlarımızın size mesajı nedir? Ne tür enerjiler var sizler için?
Evet, kartlarımızı seçtik. Şöyle bir düzenleyelim. Birinci destemiz, ikinci destemiz. Üzerlerine obje koyacağım. Rahat odaklanabilmeniz için. Evet, şöyle daha rahat görüyorsunuz. Birinci destemiz için şöyle kırmızı bir pompon koyuyorum. Böyle tatlış bir kırmızı pomponumuz. İkinci destemiz için de şöyle bir turuncu pompon koyuyorum. Evet, turuncu. Birine odaklanın. Şöyle yaklaştırayım isterseniz. Seçmekte zorlananlar ikisini dinleyin. Size hangisi uyarsa onu kabul edin. Evet, seçtiyseniz ben birinci desteği seçenlerle, yani kırmızı pomponu seçenlerle başlıyorum. İkinci destemiz şu karşıda dursun. Evet, kırmızı pomponu seçenler. Bir bakalım. Sizler için hayatınıza kim girecek? Nasıl bir insan bu kişi? Kimdir? Ölüm, ermiş, kılıç beşlisi, tılsım alt, tılsım yedilisi, kupa beşlisi, değnek sekizlisi, değnek ası, kılıç kralı, kupa ikilisi, tılsım ikilisi, kupa yedilisi ve kılıç üçlüsü. Ruh kapısı, bereket simgesi, beşin, birinci çakra, finansal sıkıntılar. Evet, şimdi şöyle baktığım zaman hayatınıza kim girecek arkadaşlar? Öncelikle hani burada bakın üçüncü kişilerin girdiği bir durum var sanki. Hatta ya direkt kim girecek dediğim zaman kiminiz için bitmiş bir insanı bana burada verdi. Hani ölüm kartıyla evet bitirdiğiniz bir durum. Ee, belki bu insana çok fazla saplantı yapmış olabilirsiniz. Çok fazla bağlı kalmış olabilirsiniz. E, çünkü hala daha onun yasını ve üzüntüsünü tuttuğunuzu görüyorum. Ve e, aranızda gerçekten üçüncü kişiler girmiş. Bu bitirdiğiniz kişi kimse. Hani yalan, dolan, aldatma, ihanet öyle bir durum yoksa bile bir kalp kırıklığı yaşanmış. Aranızda birbirinizin çok canını yakmışsınız aynı buradaki gibi. Yani bir şekilde ya üçüncü kişiler girmiş ya da üçüncü kişi yoksa da birbirinizi gerçekten sözlerinizle yaralamış olabilirsiniz. Birbirinizi çok yıpratmış olabilirsiniz. Hatta ya direkt ölümle açtık. Diyor ki hayır, o insan bitti. Onu artık düşünmeyi bırak. Hani bırak. Çok fazla düşünmüşsünüz ve hala daha onun kaybını, yasını tutuyorsunuz. Hatta belki çok melankolik bir şekilde geçmişe fazla bağlılık ve o yüzden takıntı yaptığınızı görüyorum bu kişiye karşı ama Bunu bırakın. Neden? Yani görüyorsunuz bakın değnek ası gelmiş. Bitişin altına diyor ki senin için daha yeni bir fırsat, senin enerjini, senin motivasyonunu arttıracak, seni yenileyecek, seni daha da böyle nasıl desem hayata karşı tutunma gücü verecek bir kişi karşına çıkacak. Yani ben buradaki özellikle bıraktığınız kişi, kiminiz için bıraktığınız bir insan görünüyor aslında çoğunlukla. Ee, bu insan pek de sizin için olumlu ve iyi bir enerjisi yokmuş açıkçası. Ee, tam tersi çok zorlayıcı, yıpratıcı ve sizi yoran bir insan olduğunu görüyorum bu kişinin. Ama bu kişiyle bitiş ve sonlanma bir yerde iyi olmuş. Çünkü sizin için başka yeni bir kapı var arkadaşlar. Özellikle değnek asıyla beraber yani ateş elementi. Ben daha çok burada Nisan ayı dönemleri hissediyorum bu insanın hayatınıza gireceğini. Hatta ruh kapısı gelmiş. Ruhunuza bakın çok iyi gelecek. Görüyorsunuz şuradaki kuşu, yani güvercini. Size gerçekten güzel haberler kapıda. Özellikle bu Nisan dönemini daha çok yoğun bir şekilde hissettim açıkçası. Ee, kim gelecek derseniz bir kılıç kralımız geldi. Hava elementi birinin girme olasılığı var. Ee, hangi burçlar? İkizler, terazi ve kova burcundan birisi. Yani sizi ruhsal olarak şifalandıracak bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Erkek izleyenler kraliçe olarak alabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hani burada kral kraliçe çıktığı için. Ve kupa ikilisi. Yani bu insana bakın aşkı tadacaksınız. Yani çok romantik, çok duygusal bir ilişki olacağını görmekteyim sizler için. Ha mesela bazılarınız da dersiniz ki işte benim geçmişten yana hani böyle yakın bir süreçte bitirdiğim ya da arkamda bıraktığım bir insan olmadı diyorsanız, burada ben sizlerin öncesinde bazı ilişkilerden yana deneyimlerinizde kalp kırıklığı yaşadığınızı, hak ettiğiniz değeri göremediğinizi ve çok fazla pasif ve beklemede kaldığınızı görmekteyim. Hani özellikle ilişkisi olmayanlar için de burada ayırt ediyorum öncesinde böyle bir bitiş durumu yoksa burada gerçekten sizin bugüne karşı bugüne kadar çok fazla bir beklemede kaldığınızı, hani bakın şu aşkı çok beklemişsiniz yani sizler. Demişsiniz ki bana iyi gelecek insan, benim ruhuma dokunacak insan gelsin istemişsiniz. Sebebi şu, şöyle fark ettim. Ee, sizlerde biraz güven problemi ve güven eksikliği olduğunu hissediyorum. Ee, sizler kolay kolay kimseye güvenemiyorsunuz. Kolay kolay kapınızı kimseye açamıyorsunuz. O yüzden de bugüne kadar da diyorsunuz ki hani ben pek aşkı ve sevgiyi pek tatmadım. Ama bu saatten sonra arkadaşlar dediğim zamanlamalarda bunu yaşayacaksınız. Size iyi gelecek bir insan var. Ama kiminiz için de geçmişte bitirdiğiniz, yakın bir süreçte biten bir ilişki varsa bu insandan size kalan bir birinci çakra yani blokajınız olabilir. Şu an sizler tamamen bir güvensizlik çalıştırıyor olabilirsiniz. Çok normal. Çünkü burada biz çok fazla üçüncü insanları görüyoruz. Yani bu insan fazlasıyla yalan söylemiş olabilir, sizi aldatmış, kandırmış olabilir, sahtekarlık yapmış olabilir. Yani sizi bırakıp gitmiş olabilir. Her şey olabilir, hiç fark etmez. Ya da gerçekten sizi çok incitmiş olabilir. Bu yüzden de siz de artık karşınıza gelebilecek kişilere karşı bir güvensizlik hissedebilirsiniz. Böyle bir durumumuz kartta göründü açıkçası ama Bu güvensizliği bırakmalısınız çünkü hani bereket simgesi geliyor, bakar mısınız? Artık o istediğiniz bolluk, bereket, hani o ilişkide istediğiniz yoğun ilgi vardır ya, sevgi, işte bağlılık, sadakatin olduğu, bunun yanı sıra bugüne kadar böyle bir alma verme denge konusunda sorun yaşadıysanız, mesela hep sizi kendinizden verdiyseniz karşı taraf hep alıcı olduysa, artık diyor ki durum değişti. Yani bir şeyler dengelenecek ve sizin için bir bereket ve şifa enerjisi geleceğini de görmekteyim arkadaşlar. Bir de bakın burada şöyle bir detay da söyleyeceğim. Kiminiz için ama böyle bir ihtimal olabilir. Burada iki kişi iki durum arasında kalma ihtimaliniz görünüyor arkadaşlar. Bakın burada hani evet bir kişi geliyor ama başka birisi daha olma ihtimali var. Kiminiz için bakın bu kişi geçmişteki bıraktığınız insan size tekrar geri dönmek isteyebilir ama e, açıkçası bu insanda zaten bir şeyler bitmiş ve kayıp enerjisi verilmiş. Hani evet o kişi de sizi düşünüyor, hani üzülüyor, hala daha düşüncelerinde, hayallerinde varsınız ama birbirinizi fazla üzdüğünüz için ya da üçüncü kişiler girdiği için affedememe durumları ya da kabullenememe, yani biraz sindirememe, hazmedememe durumları görüyorum ben burada. Burada biraz karar size kalmış açıkçası ama hani yeni gelen enerjiden yana şansınızı ve fırsatınızı kullanmanız daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ama siz bilirsiniz. Çünkü burada bakın burada siz diyorsunuz ki ben emek verdim. Emeklerimin karşılığını alacak mıyım? Emeklerimi biçecek miyim diyorsanız ektiklerimi burada diyor ki evet biçeceksin. Hatta iki fırsat çıkacak. İki şey geliyor karşına. Kiminiz için ya gerçekten yeni bir insan da geliyor ve hani yeni bir insan görünüyor zaten. Kiminiz için de dediğim gibi eski insan da gelse siz ikisi arasında bir e, git gel yaşama durumunuz var. Çünkü kafanız çok karışacak. Hani burada bir kafa karışıklığı var. Ne yapacağınızı pek bilemeyeceksiniz. Hatta o süreçte hemen geçmişi düşüneceksiniz. Tekrar e, kiminiz geçmişe tekrar odaklanma durumunuz da var. Çünkü tam olarak unutamamışsınız bu insanı. Ama dediğim gibi bu geçmişteki insan açıkçası sizde biraz güven eksikliği ve güvensizlik yaratabilir. E, finansal sıkıntılar geldi. Hani finansal sıkıntıları ben burada şöyle yorumlayacağım. Açıkçası bu kartlarla beraber şöyle hissediyorum. E, buradaki finansal sıkıntı aslında manevi sıkıntı, yokluk, yani o ilgisizlik, sevgisizlik, aşksızlığın verdiği bir sıkıntı. Ve burada da aslında ben bu insandan yana bunları görmüşsünüz. Kiminiz gerçekten finansal sıkıntı çekmiş olabilir bu insanla. Hani bu tür yönleri de olabilir. Ee, ama burada daha çok bu kişinin size karşı yapmadığı, yapamadığı, size e, vermesi gereken ama vermediği bazı durumlar, bazı ilgisi ve sevgisinde çok eksik kaldığını görüyorum size karşı. O yüzden de bakın hep başkaları girmiş araya, başkalarına gitmiş. Hep sizi incitmiş. İşte iletişiminizde hep bir yarım kalmışlık, hep bir problem durumları yaşandığını görüyorum bu kişiyle arkadaşlar. O yüzden dedim hani geçmişteki insanlar bu tür problemler tekrarlanabilir açıkçası. Buna siz karar verin. Çünkü burada ikili bir durum çıktı. Ama yeni insana baktığımız zaman bakın bir fırsat, bir şans, Yani tutkulu bir aşk görünüyor yeni gelen insanla ee, ve bu insan çok mantıklı, akıllı, sağduyulu, zeki bir karakter, iletişim becerileri ve yetenekleri çok kuvvetli, analitik bir zekası olduğunu görmekteyim bu insanın ve çok düşünceli, anlayışlı bir karakter var. Sadece biraz e, fazlasıyla kurnaz bir yapı sergileyebilir. Bazen de dışarıdan baktığın zaman soğuk bir duruşu olduğunu, fakat e, derinlemesine incelediğiniz zaman gerçekten çok şey, hani eğlenceli bir karakter. E, hayata karşı çok tutkulu, bunun yanı sıra canlı, enerjik bir tabiatı olduğunu görmekteyim ki sevgi dolu bir insan. Hani size aşkı ve sevgiyi çokça tattırabilecek bir karakter olduğunu, size tamamen, yani buradaki iki zıtlığa bakar mısınız? Buradaki insandan sıkıntı gelir, darlık gelir. Buradaki insandan size bolluk gelir, bereket gelir ki zaten on bir geldi. Hani tabii bu kolektif açılım ama hepiniz için uymasa da bakın on bir ruh eşliliği ve ikiz alev bağlantısı. Zaten kupa ikisinde de bakın bir ikilik, yani ruh eşliliği vardır. Bu kartta da uyum vardır, denge vardır, harmoni vardır. Bu insanla ben yoğun bir şekilde gelecek insana bir uyum yakalayacağınızı görüyorum arkadaşlar. E zaten ruh kapınızı bu insan açıyor. Yani spiritüel, manevi bir ilişki olacağını görüyorum. Ki zaten ruh eşi ikiz alev bağlantıları genelde hani ruhsal yolculukları, ruh boyutunda ilerlemeleri yüksektir. Hani daha çok böyle o yönde bir ilişki olur bu tür ilişkiler. Manevi boyutta. Evet arkadaşlar, genel olarak ben böyle görmekteyim açıkçası mesajlarımızı. Uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi ben ikinci destemize geçiyorum. Evet, turuncu pomponumuzu seçin arkadaşlarım. Sizler için bir bakalım. Gelecek insan kim? İzniniz, izninizle bir bardak su içeceğim. Evet, devam edelim. Tılsım ikilisi, kılıç onlusu, kupa yedilisi, kupa onlusu, kılıç ikilisi ve kılıç üçlüsü, dünya, tılsım ası, kılıç dörtlüsü, denge, değnek şövalyesi ve para kraliçesi, güneş, altın tutan erkek, strateji, düşmanlıklar.
Evet, yani şöyle baktığım zaman arkadaşlar kolektif enerjide, yani birinci destede de bu durum vardı. Hep bir ikilik var. Sanki bu destelerde, yani çoğunuzda kiminiz için geçmişte hala bir akıl kalma, hala daha ikili bir durum, acaba yeni mi eski mi gibi bir durumda kaldığınızı da görüyorum. Çünkü hani tılsım ikilisi, kupa yedilisi, yani bu kartlar birinci destede de tekrarladı. Demek ki hani geçmişteki kişilerden de bazı dönüşler alınabilir ama yine dediğim gibi geçmişte kimse yoksa hayatınızda ya da hani hayır geçmişten birini beklemiyorum dediğiniz, yakın süreçte bitirdiğiniz bir ilişki yoksa bile ne? Hani sizler için de artık şöyle söyleyebilirim. Artık o yalnızlığınızın verdiği kısır döngüden çıkacağınızı görüyorum. Çünkü burada bir dünya kartı, yani bir birlik, bir tamamlanma, beraberlik enerjisi çok yoğun görünüyor. Ama kiminiz için dediğim gibi ben bitiş çıktığı için yine söyleyeceğim. Geçmişte birini bitirmişsiniz, biten bir ilişki. Hani yoğun geliyor bu enerjiler. E, ikili bir durum var. Sizi kısır döngüde bırakmış bir ilişki olabilir. E, git gelli bir ilişki. Özellikle ciddi olmayan bir durum varsa aranızda bu insanla bunu bitirmişsiniz. Hatta çok canınız yanmış. E, ihanet durumu da olmuş olabilir. Bakın sırtından hançer yenilmiş. Yani bu insan e, nasıl desem o ciddiyeti size vermemiş olabilir. Pek işin ciddiyetinin farkında değilmiş. Biraz lay lay lom takılmış olabilir. Hani böyle bir durum da var. Kiminiz için ya da bu ilişki çok kısır döngüye gitti artık. Hiçbir şekilde ilerleme olmadı ve bir şeyler aranızda artık bitti. Yani siz üzüldünüz, sizin canınız yandı ve kupa yedilisi. Hani şu an sizler hayallerdesiniz biraz. Hani bu insana dair hala daha bir umudunuz, hayalleriniz. Acaba geri gelse, işte tekrar barışsak, özür dilese, işte tekrar bir şeyleri aramızda çözümlesek, anlaşsak gibi bir tutum ve tavrınız da olabilir açıkçası. Böyle bir durum var ama sizin de kafanızın çok karışık olduğunu görüyorum. Hani sizde de her şey karman çorman durumda. Bunun yanı sıra arkadaşlar hani yeni gelecek insana baktığımız zaman öncelikle bir kere parası kartımız geldi. Yani burada bakın toprak grubu, yani Boğa, Oğlak ve Başak dönemlerinde özellikle bakın as kartları başlangıç olduğu için ben burada tarih olarak Mayıs dönemini vereceğim. Yoğun bir şekilde hissettim. Mayıs dönemlerinde arkadaşlar bakın bir ile bir birliğiniz, bir tamamlanma enerjisi yoğun bir şekilde görünüyor sizler için. Ha, burç olarak söylersek bir değnek şövalyesi geldi. Ateş grubundan Koç, Aslan ve Yay burcu. E, dinleyen erkekseniz burada da bir kraliçe göründü. Yani toprak grubu Boğa, Oğlak ve Başak burçlarından e, bir kadının hayatınıza girme olasılığı var. Bunlar yükselen ve ay burcu olabilir arkadaşlar. Bunun yanı sıra bu insanla gerçekten ciddi bir ilişki olacak. Hani ben burada yoğun bir şekilde sanki bugüne kadar ilişkiniz pek ciddiyete gitmedi ya da ciddiyete giderken hep bir şeyler yarıda, yani kesilmiş açıkçası. Hani bitmiş artık, kılıç gibi kestiğiniz, bitirdiğiniz bir durum olmuş ama hayır diyor. Tılsım kartlarımız artık bir sağlamlık, somutluk, bunun yanı sıra daha istikrarlı adımlardır. Daha gerçekten geniş bir açıyla bakmaktır ilişkiye.
Bu kişiyle daha ciddi bir ilişki olacak. Hani en azından bağlılığın yoğun olduğu bir ilişki. Güven problemi bu insanla yaşamayacaksınız. Çünkü bu kişi de size ciddiyetle yaklaşacak. Aynı buradaki gibi o geçmişteki ikilikte bırakan kişi kimse bu kişi gibi davranmayacak. Onu söyleyeyim. Bir de bu destede arkadaşlar siz de şu süreçte dengenizi çok yitirmişsiniz. Zaten burada da bakın bir dengesizlik var. Hani pek bir dengede duramama iki şey konusunda. E burada da var. Hani denge kartı burada aslında sizin tamamen e, ruhsal olarak olabilir. Biraz kendinizi yitirmişsiniz. Çünkü fazlasıyla bu kişiye e, kaptırmış olabilirsiniz. Bu biten durum sizi çok üzmüş ve hala daha bakın yattığınız yerde bu durumu düşünüyorsunuz. Kafanızda evirip çeviriyorsunuz. İşte yaşadığınızı, yaşatılan her şeyi fazlasıyla irdeleyip kafanızda yorulduğunuzu ama bir süredir hep pasif ve beklemede kaldığınızı ve enerjinizin çok düşük olduğunu görüyorum. Hatta bu kart bazılarınız için fiziksel bir hastalık durumunda anlatır. Denge kartıyla geldiği için ya ben çoğunuzda böyle hastalık durumları, psikolojik ya da fiziksel bir problem olduğunu görmekteyim arkadaşlar. Ee, bu durumdan dolayı, yani bu canınızın yanmasından dolayı size karşı taraf ne yaşattıysa artık. Ama bu durumu yıkın çünkü bakın kupa onlusu, yani nedense bakın hep bir evlilik kartlarına, hep bir ciddiyete doğru gidiyoruz artık süreçte. Ee, gerçekten evleneceğiniz insanla mutlu ve huzurlu. Hani bu insan, karşılaşacağınız insanla evlilik kapınız çok açık. Onu söylemek istiyorum. Hani bu girecek olan insanla, hatta zaten demiştik ciddi bir ilişki görünüyor. E, bu insanla zaten huzuru yakalayacaksınız. Açıkçası böyle görünüyor. Bu insan size şifa olacak. Onu söyleyeyim. Hani sizi gerçekten de o istediğiniz mutluluğa ve huzura, o doyuma kavuşturacak bir kişi gibi görünüyor. Aynı zamanda bu kişiyle hem huzur hem de neşe, yani neşe kaynağınız olacağını da görüyorum. Böyle onunla çok güzel vakitler de geçireceksiniz. Hani size en azından nasıl desem sevgisini ve ilgisini e, hissettirecek bir kişi. Çünkü kupa kartlarımız artık onlu, yani tamamlanmak demek. Onlu kartlar özünde. Burada da bir tamamlanma enerjisi var. Bunlar yoğun bir şekilde görünüyor. Kılıç ikilisi kartımızla beraber yine bir kararsızlık, yine bir ikilem durumu. Aynı buradaki gibi. Hani bu insan hayatınıza girerse siz yine hala daha bazılarınız geçmişe takılı kalmış olabilir. Hala daha o insanı hayatınıza almakta zorlanabilirsiniz ama buradaki ikilemi bırakıp artık bir karar aşamasına geliyorsunuz. Yani ne olursa olsun en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir. Yani bu durumdan çıkın. Artık gözünüzü açın. Bazı bakın burada kendinizi böyle uyur pozisyonda, böyle illüzyonlar içerisinde, belirsizlikler, sanrılar içerisinde bulmayın. Tam tersi bir karara varacaksınız ve açıkçası bu insan da bakın çok enerjik bir karakter. Hani böyle çok e, Fiziksel çekime önem veren, bu insan da zaten fiziksel çekiminiz de çok yüksek olacak özellikle. E, tutkulu bir karakter olduğunu, macera perest bir yapıya sahip olduğunu, yani ateş kartlarımız gibi arkadaşlar, ateş burçlarımız nasıldır? İşte motivasyonu çok yüksektir, çok hareketli insanlardır, böyle kıpır kıpır, heyecanlı, aceleci, bazı zamanlar biraz agresif ve sinirli bir yapıya bürünülebilir ama en azından sizi bakın buradaki bu pasiflikten çıkaracak bir enerjiye sahip bir insan. Evet, devam ettiğimiz zaman bakın kılıç dörtlüsü iki yerde de tekrarlamış farklı destelerden aldığım zaman. Ee, bu ikileminizden dolayı, bu kararsızlıktan dolayı bir şeyleri çok beklemeye alacaksınız. Yani zaten burada dört vakit görünüyor. Belki dört vakit, yani kimin için böyle dört zamanlı, dört gün olur, dört hafta, dört ay hiç fark etmez. Dörtlü zamanlar. Ee, bir şeyleri fazlasıyla hep beklemede tutacaksınız. Hani ancak ondan sonra sanki sizin için bir açılma dönemi görünüyor gibi görüyorum ama e, bu durumu belki dört vakittir yaşıyorsunuz ya da hala daha bu süreci devam ettirecekmişsiniz gibi görünüyor. Bir şeyleri tam üzerinizden atabilmek için ya da bu insanın sizde bıraktığı enkazı silip süpürebilmesi için biraz şifalanma dönemine girmeniz gerekecek gibi görünüyor. Ee, bakın para kraliçesi geldi. Yani erkekler için de şöyle söyleyeyim. Maddi durumu iyi bir kişi, kariyerine, eğitimine çok odaklı. Hatta e, yaptığı işte çok başarılı bir kişi olduğunu görmekteyim. Biraz duygularda şöyle, duygularını pek yansıtmayan bir karakter olabilir. E, bu kişi tamam çok e, fedakardır, fazlasıyla vefalıdır. Çok emek verecektir fakat bazen işini ve kariyerini birinci plana alma durumu da var. Sizler için de böyle bir yorum yapayım. Bunun yanı sıra güneş, güneş doğuyor yani sizler için. Zaten bir şey söyleyeceğim. Güneş şifa demek aslında. Yani bu destede yoğun bir şifaya gireceksiniz çünkü kendinizi iyi hissetmediğinizi görüyorum. Güneş zaten diyor ki hayır, sen artık o, o canlılığına, o enerjine kavuşuyorsun. Nasıl mı? Şuradaki tamamlanmayla, şurada sana iyi gelecek insanla, ki dünya kartında arkadaşlar hani bir devrin sona erip yeni bir devrin başlangıcı vardır. Evet, bu, bu devir bitmiş artık ya, on bitmiş artık. İki destede zaten hep bitiş kartları geldi. Demek ki artık bitirmeniz gereken ve sonlandırmanız gereken insanlar var hayatınızda açıkçası. Bunu bilin. Ee, Güneş kartı yeniliktir. Bakın bir kartımıza artık yeni bir başlangıcın sizler için kapıda olacağını, hatta yaza doğru daha da bir şifa enerjisi bulacağınızı görmekteyim arkadaşlar. Altın tutan erkek, karşınızdaki özellikle kadın izleyicilerim için çıktı burada. Karşınızdaki kişinin maddi durumunun iyi olduğunu, işinde ve kariyerinde çok iyi olduğunu görüyorum. Hani e, maddi olarak size refah ve bolluk sağlayacak bir kişi olarak e, söyleyebilirim ki bir şey söyleyeceğim. Tılsım ası mesela altın, bu da somutluk, bu da toprak grubunu içerir. Aslında şöyle bir durum var. Bu insan çok ciddi ilişki kurmaya yatkın bir karakter. Bu gelecek insan. Hani sizinle ciddi bir beraberlik isteyeceğini görüyorum. Hatta bir detay olarak da söyleyeyim. Kadın izleyicilerim için ateş gruplarından ayrı toprak grubunu da veriyorum. Yani boğa, oğlak ve başak grubundan da olabilir. Hepiniz için ihtimalleri söylüyorum.
Böyle bir erkeğin hayatınıza gireceğini ve strateji. E, bu insan hani biraz stratejik ilerleyebilir size karşı e, ilk etapta. Hani stratejik derken biraz daha akıllıca ve mantıklıca ilerleyebilir. E, sizinle ciddi bir ilişki istediği için. Aynı zamanda ben burada şöyle de hissettim. Sizin de biraz stratejik olmanız gerekli. Neden bunu söylüyorum? Sizler fazlasıyla kalbinizi açıyorsanız, fazla kendinizi karşıdakine kaptırıp fazla hayallere giriyorsanız bunu yapmayın. Sizler de biraz daha somut boyutta, yani hayallerden ziyade daha çok olan biten şeylere odaklanıp sizler de karşınızdaki size nasıl yaklaşıyorsa ona öyle yaklaşıp böyle bir strateji belirlemeniz gerektiğini görmekteyim. Bunu yaparsanız zaten siz de daha iyi bir ilişki durumuna getireceksiniz. Hani daha düzenli ilişkiler yaşayacaksınız. Bunun yanı sıra düşmanlıklar. Ee, bakın burada bazılarınız için şöyle bir şey var. Evet, burada çok fazla çünkü biz e, sizin yorgunluk, hastalık ve bitkinlik durumunda oldu, olanlarınız var. Bunun sebebinin ya bu geçmişteki insandan çok büyük düşmanlık gördünüz, bitirdiğiniz kişiden e, çok fazla hırpaladı, canınızı yaktı, görüyorsunuz. Yani arasında çok büyük bir kaos ve kavga yaşanmış olabilir. Yani bu insana resmen bir kin güdüyor olabilirsiniz. Birbirinizden büyük bir nefret duyuyor olabilirsiniz. Böyle bir durum var ama bunu bırakmanız gerek çünkü bu düşmanlık aslında sizin enerjinizi düşürüyor. İç motivasyonunuzu çok düşürüyorsunuz. Bu kişiyle alakalı. Bu ikilemde kaldığınız kişi var ya, geçmişteki biten. Ona çok fazla takılmamalısınız. Ha ama derseniz ki şimdi ben burada hepiniz için detaylandırıyorum. Ya benim geçmişte bıraktığım bir insan yok. Hani çok uzun zaman oldu işte benim düşündüğüm biri yok falan derseniz de arkadaşlar burada daha çok e, sizin hayatınıza yönelik ilk etapta dediğim gibi e, ilişkiye başlama kararı, hani ikilemde kalma durumlarınız, hep bir yalnızlık içerisinde kısır döngüde kalmanız sebebi şu: siz hep ciddi ilişki aramışsınız ama sizin de karşınıza hep böyle daha böyle eğlenmelik, daha böyle günübirlik ya da nasıl desem işte uzun vadeli olmayan tipler çıktıysa kendinizi hep bir yalnızlık içerisinde bocaladığınızı ve hep hayal boyutunda kaldığınızı görüyorum. Kiminiz için belki platoniklik durumlarda da kalınmış olabilirsiniz. Ama artık diyor ki hayır, bir insan zaten karşına çıkacak. E, bu insan ciddi niyetli olacak. Sen de lütfen yaşadığın bu tür durumlardan kendini azat et. O yaşadığın, o karşına çıkan kişilerden daha da ciddi boyutta birisi karşına çıkacak. Hani böyle dediğini görmekteyim. E, buradaki düşmanlık ve stratejiler sizin etrafınızda sizi sevmeyen, size düşman olan bazı kişiler de olabilir. E, buna da dikkat çekiyor çünkü strateji kartıyla yan yana gelerek e, bu insanlardan yana da bir şifa, nasıl desem dengenizin bozulduğu, bir nasıl desem Denge kaybı, hastalık, psikolojik olarak kendinizi kötü hissetme durumları da olabilir. Çünkü hani burada sadece ilişki değil, burada ben hayatınızda sanki özellikle ilişkiden yana bir kalıntı yoksa arkadaş çevreniz veya bir aile ortamı ya da bir iş ortamında size karşı düşmanlık gösteren ve size karşı çok stratejik ilerleyen insanlar olabilir. Bu tür kişilerin kurnazlıklarına ve hilekarlıklarına, oyunlarına da gelmeyin. Hani bu tür durumlarda da fazla kalmış olabilirsiniz. Böyle bir mesaj da hissettim ama bu tür durumlardan çıkacağınız ve güzel bir ilişkinin de sizler için bakın zaten direkt güneşle beraber bir şifa enerjisine girdiğinizi, bu tür durumların da kapıda olduğunu görmekteyim sizler için. Evet arkadaşlar, uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.